Girdi fiyatlarındaki artışlardan çiftçilerimizin en az seviyede etkilenmesi için kilogram başına 3 yıldır 1 lira 60 kuruş olarak ödenen primler artırılmalı ve üreticilerimiz korunmalıdır. Ülkemizde üretilen lif pamuk fiyatının kilogram fiyatı serbest piyasada 57 lira, kütlü pamuk fiyatı ise 22 lira 80 kuruş seviyesindedir. Kütlü pamukta en az 30 lira bandında olmalı ki üreticilerimiz pamuktan vazgeçmesin. Tariş, Pamuk Birliği, Çukobirlik ve Ant Birlik gibi birlikler bu hususları dikkate alarak fiyat açıklamalıdır. Ancak görünen o ki pamukta sürdürülebilirliği hiç kimse düşünmüyor. Böyle giderse sektör önümüzdeki sezon pamuk üretecek çiftçi bulamayacak. Son yıllarda fiyat açısından zor durumda kalan üreticilerimiz bu yıl maliyetini karşılayacak ve makul bir kar payı ile fiyatların revize edilmesini bekliyor. Üreticilerimiz bu sezonda ürününü yok pahasına satmasın.